Çetiner Limited şirketinden 4 tane çek almışız. Alınan çeklere dikkat ederseniz bunlar da 20, 21, 22, 23 nolu çekler, seri çek bunlar. Aralarında 10'ar gün var. 10.01.2021'den itibaren 10 gün sonra birinci çek, 20 gün sonra ikinci çek, 30 gün sonraya üçüncü çek, 40 gün sonraya dördüncü çek oluşacak şekilde ve bu çeklerin toplamı da toplam 40 bin lira olacak şekilde çeklerimizi almışız. 1, 2, 3, 4 tane çek almışız müşteriden. Şimdi biz bu işlemi çek senet hareketinden yeni fiş, müşteri çeki bu. Müşteri çek giriş ile sisteme tanımlayacağız bunları. Çeki aldığımız gün 10.01 çekleri daha doğrusu 21 tarih. Kimden aldık bu çeki? Cariden. Hangi cariden aldık? Çetiner'den aldık. Bakın bu arada Çetiner'in bize 40 bin lira tutarında bir bakiyesi vardı. Bunu kapatmış demek ki. 4 tane çek vererek. Ben bu çekleri teker teker her bir satıra bir çeki girebileceğim gibi bu çekleri Çetiner'in kaç lira borcunu kapatacağız? 40 bin lira. Bunu kaça böleceğiz? 4'e. Yani 40 bini 4'e bölecek 10'ar bin liralık çekler oluşturacak. Vade başlangıcı fişi tarih olarak 10.01 girmiştim. Çünkü çekleri bugün almıştım. Vade aralığı 10'ar gün olacak. Yani şunu demek istedim ben. 40 bini 4'e böl. 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin. 4 tane çek oluştur. İlk çekin vadesini vade başlangıcı yani çeki aldığım günden 10 gün sonraya oluştur. Diğerlerini de onun üstüne 10'ar gün 10'ar gün ekleyerek vadelerini oluştur dedim. Şu diğer bilgilere geldiğimde hangi bankanın çeki bu? Yapı Kredi. Buradan hemen bankayı seçelim. Yapı Kredi. Şubesi Tuzla Şubesi. Çek hesap numarası 1923 nolu hesaba aitmiş bu çek. Bütün parametrelerimi girdim. İşlem başlattığımda program bana 4 tane çeki oluşturdu. Daha henüz bu oluşturduğum çekleri fişe, çek girişi fişine aktarmadım. Önce bir kontrol ediyorum. 20.01.2021 vadeli ilk çek. Doğru. Vade başlangıcı 10.01'di. 10 gün sonraya oluşturdu ilk çeki. İkinci çeki birinci çekten 10 gün sonraya, 10 gün sonraya, 10 gün sonraya. Tutarlar tamam, sorun gözükmüyor. F2 tamam dediğimde oluşturduğum çekleri fişe aktardım. Çek seri numaralarını buradan elimle yazayım. Bunların muhasebe kodları da önemli benim için. Biliyorsunuz 101 ve F2 kayıt diyorum. F2 kayıt dediğim zaman ne olacak? Olan şeyi söyleyeyim size. Önce muhasebe fişini kestim.
Sisteme bakın portföy numaraları burada geldi. 1, 2, 3, 4 tane müşteri çeki oluştu. Pozisyonları portföy olan ve bu çeklerin tutarı kadar 40 bin lirada Çetiner'in hesabından düştü. Bakın hesabı sıfırladı. Bize bir bakiyesi kalmadı. İsterseniz raporlardan firma çek kart listesi diyerek sisteme nasıl çekler yansımış bir görelim. Şu yukarıdaki ilk çek 5000 lira olan devir çekiydi. Onu açılışta girmiştim. Şu diğer 4 taneyi de yıl içerisinde aldım arkadaşlar. 4 çekin 4'ünü de burada görmüş oluyorum.